Kim Kardashian'ın maalesef her yirmi beş Nisan geldiğinde bizim sinirlerimizi hoplatan haberler çıkıyor dünyada. Ee, özellikle de Amerika'da. Ee, gene Trump büyük felaket dedi. Sözde soykırım iddiaları ile ilgili. Şu dün çok aranan trendler arasındaydı. Dün sana atmıştık Ali abicim, sen de görmüşsündür mutlaka.
Gördüm.
Ee, Kim Kardashian rezil bir paylaşım yaptı. Yani ekrana vermeyelim bile. Bizi suçlayan, işte zaten Ermeni kökenli ve her defasında Türklere hakaret etmeyi bir marifet sanıyor. Bizim magazin basında sana tam bunu soracağım. Bu kadını nasıl yüceltiyor, nasıl bunun haberleri gündeme geliyor anlaşılır gibi değil. Neyse, hashtagler açıldı ve Kim Kardashian hashtag ile e, Türkiye'de gündemde. Demet Akalın da şöyle bir cevap verdi. Kim Kardashian'ın e, ne diyeyim e, alçakça iddialarıyla ilgili. Şöyle okkalı bir İngilizceyle şu dönem yardım ettiğimiz ülkeleri yazsanıza kime etiketleyeceğim. Yanlışsız yazın. Biz barbar değiliz Kardashian dedi.
Evet. Birileri yardımcı oldu. Yazdı. Attı o tweetleri.
Aha.
Birileri, birileri de <laughs> dalga geçti. Dedi ki ya kusursuz yazarsak anlar senin yazmadın.
Yani bir tarafında.
<laughs> Ya, ya şimdi Kim, Kim Kardashian'ın
Ya şimdi Kim Kardashian varlığı
varlığı bu kadar desteklenmesinin altında bir lobicilik faaliyeti olduğu e, çok net. O nedenle e, her yıl dönümünde bu olayın e, böyle bir dozajı yükselterek yaptığı paylaşım e, bizim sinirimizi hoplatmasın. Kim Kardashian kim? Kim abi? Özgül ağırlığı ne? Tarihçi mi? Bilim insanı mı? Araştırmacı mı? Yok. O zaman e, yani Kim Kardashian'ın bu beyanı e, özgül ağırlığı, poposunun özgül ağırlığından daha hafif. Geçelim.
Ama en azından böyle birini de abi, yani bari kendi magazinimizde böyle taplara taşımayalım. Her orasını burasını açtığında haber yapmayalım. Bir tavır koyalım. Bu kadarını da yapmayalım ya da yapmalı mıyız?
Va- Vallahi bu abaza editörler medyada olduğu sürece e, bu tip haberleri maalesef izlemeye, e, okumaya devam edeceğiz. Kimse kusura bakmasın. Yani ben bakıyorum e, internet sitelerine, sosyal medyaya, hatta YouTube'a. Ya topluma verdikleri hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir üretimleri yok. Sadece fizikleri ve göğüsleri, poposu e, ya da salakça açıklamaları nedeniyle o kadar gündem olan, konuşulan, haber olan var ki.
Yani samimi söylüyorum, bir yıl içerisinde Kim Kardashian'ın Türkiye'de çıkan haberlerini, adedini, hacmini toplayalım ekonomik olarak. Bir de aşı konusunda kendini yırtan Ercüment Ovalı'nın çalışmalarına kadar yer vermiş medya bakalım. Ya da e, Türkiye çok büyük bir e, operasyon yaptı. Yani düne kadar aşağılanan, e, yani küçük görülen bir ülke, e, demokrasinin göz bebeği, işte e, herkesin yaşamak istediği Avrupa'nın e, en modern ülkesi, e, koronavirüs pozitif çıkan bir Türk'ü evine gönderdi. Kızı ağlayarak bir video paylaştı. Türkiye Cumhuriyeti yirmi dört saat geçmeden özel uçak gönderip o hastayı Türkiye'ye getirdi. Yani e, biraz da bizim e, ülkemizle, kendi değerlerimizle gurur duymamız lazım. Türkleri aşağılayan, e, vatandaşları sürekli aşağılayan, e, insanları sürekli e, siyasi fikirleri nedeniyle hakir gören hangi taraf olursa olsun bu ülkeye zarar veriyor. E, ya onların verdiği zararın yanında Kim Kardashian'ın verdiği zarar solda sıfır kalır.
Bu arada hemen ufacık bir düzeltme yapayım. Her yirmi beş Nisan demiştim. Her yirmi dört Nisan'da e, bu olay gündeme geliyor. yirmi beş Nisan'da da tabii basında haberleri görüyoruz. Onu söyleyeyim. E, bizim e, siyasetçilerimiz her zaman şunu söylüyorlar. Bu sözde soykırım ya da tehcirle ilgili tarihçiler bir araya gelsin. Bütün arşivlerimizi, kaynaklarımızı açalım. Ne gerekiyorsa masaya oturulsun. Buyurun diyorlar ama buna da yanaşan yok.